Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda birlikte bu şekilde şekerler yapacağız. Bayram yaklaşıyor biliyorsunuz. Uyumlu olması için böyle bir proje seçtim. Bu şekerleri ne olarak değerlendirebilirsiniz? İsterseniz ucuna halka asarak anahtarlık ya da çanta süsü olarak kullanırsınız. İsterseniz mıknatıs yapıştırarak buzdolaplarınızda magnet olarak kullanırsınız. Ya da benim aklıma gelmeyen başka şeyler de vardır. Sizler ne istiyorsanız, nasıl, nerede istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen malzemelerime geçmek istiyorum. Her biri için ikişer renk kullandım. Beyaz ve yanında farklı renkler tercih ettim. Renkler tabii ki size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunun dışında ipimle uyumlu olarak tığ numaram iki buçuk milimetre. Daha küçük şekerler isterseniz daha ince ipler ve iki milimetre tığ da kullanabilirsiniz. Makasım var yine. İçlerini doldurmak için bir miktar elyafa ihtiyacım olacak. Ve bir de dikiş işlemim için e, ucu küt etamin iğnem var. Malzemelerim bu kadar. Eğer sizler de hazırsanız hemen şekerlerimizin yapımına geçelim. İlmek oluşturarak başlayalım. Şimdi on yedi tane zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi çektikten sonra ters çeviriyorum. Şurada ikincinin arka kısmından başlayacağız. İlmekleri çevirdiğimizde arkalarda şu şekilde kabarık kısımlar oluşuyor. Ee, bu ilmeğin, mesela ilmeğe normalde şu şekilde batıyoruz ya, arkasında kalan kısım olarak düşünebilirsiniz. Buralardan ilerleyeceğiz. Öncelikle ilkine batıyorum şöyle. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra sıradakine batıyorum. Bir tane sık iğne. Diğerine batıyorum yine bir. E, ilkine iki tane yapıyoruz. Daha sonra on üç tanesine bir tane sık iğne yapıyoruz. iki yaptım. iki tane de tek yaptım. Bu teklerden on üç olacak. Üçüncüye batıyorum. dört. Bu şekilde on üç tane yapalım. on üç taneyi tamamladıktan sonra zaten geriye iki tane kalıyor. Bunlara da ilkine batıyorum. İpi çektim. Tığımda iki tane ipim var. Sonuncusuna batıyorum.
Battım, ipi çektim. Tığımda üç tane ilmeğim var. Alıp bunların tümünün içinden tek seferde geçiriyorum. Bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve ters çevirerek ikinci sırama geçiyorum. Bu kısımda da az önce en sonda yaptığımız kısmı tekrarlayarak başlayacağız. Ancak bundan sonraki her sıramızda blo yani arka ilmeklere batarak devam edeceğiz. Şu çektiğimiz zinciri saymıyorum. Hemen ilk ilmeğimizin arka kısmına batıyorum. Bir ilmek çektim. Bir sonrakinin arka kısmına battım. İlmek çektim. Üçünün de arasından geçirdim. Şimdi tekrar on üç tane sık iğne yapıyorum blodan. on üç sık iğne yaptıktan sonra şuradaki kalan son ilmeğime yine blodan batıyorum. Buraya aynı ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. Yani birinci sıranın tersten yapılmış hali gibi düşünebilirsiniz. Zaten tüm modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi renk değiştireceğim. Aralara beyaz katacağım. Sizler istediğiniz renkten yapabilirsiniz bu kısımları. İpimi aldım. İlmeğimden geçirdim. Bu geçirme işlemini bir zincir olarak düşünün. Normalde dönüşlerde bir zincir çekiyorduk. Burada bunu zincir olarak düşünüp çekebilirsiniz. Tabii pembe ipimizi de kesmeyi unutmayalım. Şöyle çok kısa olmasın yine. Örerek kaybedeceğiz şimdi içeride ikisini birden. Şöyle ikisini de tutabilirsiniz. Bu tarafta, arka tarafta. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Öncelikle son ilmeğimi buluyorum ve buna blodan batıyorum. İplerimi örmek için bunları da önüne aldım. Buraya ilk sıramızın aynısını yapacağız. Beyazda yapmış, e, pembede yapmış olduğumuz ilk sıranın. Öncelikle iki tane sık iğne yapıyorum. Şey gibi de düşünebilirsiniz. Mesela ilk sırada e, üç tane ilmeği tek çekerek bitirdim. Aynı şekilde başladım. Bu sırada iki sık iğneyi aynı ilmeğe batarak bitirdim. Diğer sırada da bununla başlıyorum. Aradaki kısım aynı zaten. Yine buradan batarak on üç tane sık iğne yapacağız.
Bir süre yürüttükten sonra diğer ipleri artık örmeyi bırakabilirsiniz, kesebilirsiniz. on üç tane ördük yine. Sonrasında yine kalan iki ilmeğime önce birinden ilmek çekiyorum, sonra diğerinden ilmek çekiyorum. Üçünden aynı anda geçirdim. Bir zincir çekiyorum ve çevirerek üst sıraya çıktım. En son bununla bitirdiğim için yine son çekmiş olduğum zinciri saymıyorum. İlk ilmeğe battım, ilmek çıkardım. Sonrakinden aynı şekilde hepsinden geçtim. Bitirdiğimin aynısıyla başladım. Kalan kısmında yine hiçbir değişiklik yok. on üç tane sık iğnemizi blodan yapıyoruz. on üç tane yaptık. Yine son ilmeğimize blodan batıyoruz ve buraya da iki tane sık iğne yapıyoruz. Yine renk değişikliği yapıp pembeye geçeceğiz. Bu şekilde iki sıra pembe, iki sıra beyaz şeklinde öreceğiz. Şu an dört sıramız tamamlandı. Toplamda on iki sıra olacak. Yani iki beyaz iki pembe şeklinde gittiğimiz için toplamda altı tane sıramız olmuş olacak. üç pembe üç beyaz olarak. Ben şimdi on iki sıramı hemen arka tarafta tamamlayacağım. Daha sonra birlikte devam edeceğiz. on iki sıramı ördüm. Böyle bir model oluştu elimde. üç pembe üç beyaz sıradan oluşuyor. Toplamda on iki sıra. Şimdi bunu silindir hale getireceğiz. Bunun için de şu şekilde katlıyoruz. İlk ilmeğime batıyorum. Karşıdan da yine ilkine battım. Aralarından geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum ve birleştiriyorum. İkinci ilmeğime batıyorum. Yine karşı tarafa battım. İlmek kaydırıyorum. Bu şekilde toplamda on altı kez karşılıklı ilmek kaydırma yapacağız ve şekerimizin asıl kısmını, orta kısmını oluşturmuş olacağız. Birleştirme işlemini tamamladım. Yine de bir zincir çekiyorum sonunda, çünkü burada ipimi keseceğim. Şöyle sizlere de göstereyim hemen. Birleştirdikten sonra bu şekilde orta kısmımızı tamamlamış olduk.
Şunu hemen bir arka tarafa çekeyim, içeride kalsın. Zaten burada gözükmeyecek. Buraya kadar geldikten sonra tekrardan renkli ipimize geçeceğiz. Şekerimizin kenarlarındaki fırfır kısımlarını oluşturacağız. Bunun için de öncelikle şöyle, ya battığınız yer, yani başladığınız yer hiç fark etmez. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Mesela şöyle pembeden başlayalım. Şuradan bir yerden ipimi geçirdim. Yine e, arka taraftan yürüterek gideceğim. İpimi doluyorum. Herhangi bir yerine ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan aynı yere battım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Tekrar doladım. Yine pembedeyim bakın. Renk değiştirmedim. Pembenin başka bir yerine batıyorum bu kez. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yerler önemli değil ama az çok hani göz kararı olarak nereye battığınıza bakarsanız daha düzgün olacaktır. Şöyle her rengin üstünde ikiye iki olmak üzere dörder tane ikili trabzan olacak. Beyazımıza batıyorum şimdi. Pardon. Şu tekrar batalım. Şu arkadaki ipi örmeye çalışıyorum bir yandan. Bu şekilde buraya bir ikili trabzan, aynı yere bir tane daha ikili trabzan. Doladım. Beyazdayım. Hemen yan tarafından bir yere batıyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde her bir renge dört tane olmak üzere toplamda yirmi dört adet ikili trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı tamamladıktan sonra şuradan ilk yapmış olduğumuz trabzanın tepesine batarak buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Ve sonrasında ipimi keseceğim. Ancak çok kısa kesmiyorum. Şöyle mesela şu şekilde kestim. Neden? Çünkü burayı büzme işlemi uygulayacağız. Hemen ben e, ipimi iğneme geçiriyorum. Şimdi şöyle hemen bunu şu şekilde ön tarafa alalım ipimizi. Evet. Büzme işlemine başlayacağız. E, aldığınız yer önemli değil. E, şu şekilde rastgele yerlerden geçirerek büzme işlemi yapacağız. Göz kararı, çok da gevşek olmasın. Yine batabildiğiniz kadar yere batın ki büzdüğünüzde belli olsun.
Son bir kez de batalım. Daha sonra şu şekilde bakın sıkılıyoruz. Şöyle. Zaten gördüğünüz gibi büzgümüz oluştu bile burada. Tabii ki bunun bu şekilde kalması için de şöyle önden batıp şu karşı tarafından çıkabiliriz. Bu şekilde birkaç yerden de böyle yapalım ki kapalı olsun. Çünkü birazdan içini dolduracağız. Çıkmasın. Şöyle son bir kez de şuradan yapmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi büzgümüzü sıkıladım. Şöyle aralarından da birkaç yerden geçirebilirsiniz. İpi kaybetmek adına daha sonra da keseceğiz zaten. Bu kadar yeterli. Dibinden kesiyoruz. Şöyle düzeltip de göstereyim. Büzgümüzü tamamladığımızda şöyle de biraz açtırabilirsiniz. Bu şekilde oluyor. Şimdi içini elyafla dolduracağım. Miktarını siz belirleyin. Şöyle çok doldurursanız birazcık böyle tombik bir şeker oluyor. Daha az doldurursanız bu şekilde oluyor. İçinin miktarı size kalmış. Ne kadar doldurmak isterseniz, görüntüsü ne şekilde hoşunuza giderse ya da bu yaptığınız şekerleri ne olarak kullanmak isterseniz ona göre miktarını belirleyebilirsiniz. Ben birazcık tombik şeker seviyorum. Şöyle bu kadar yeterli olacaktır. Bundan sonraki kısımda yine aynı işlemi uygulayacağız. Renkli ipimizle diğer kenarımıza da aynısından örüp büzeceğiz. Bu kısmı artık göstermiyorum. Bunun aynısını burada da yapalım. Yine en son karşılıklı batarak kapatalım ki elyafımız çıkmasın. Ben hemen arka tarafta burasını da örüp büzüp geliyorum. Son haliyle birlikte olacağız. Diğer tarafını da bitirdim. Şekerimizi tamamladım. Hemen sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde büzdükten sonra tam bir şeker haline geliyor. Çok tatlı oldu. Bu şekilde diğerlerini de şöyle getireyim. Şekerimizin yapımı bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.